Yapılan görüşmelerde İdare ve Gözlem Kurulu tarafından mahpuslara etkin pişmanlık ve tarafsız koğuşlara geçme dayatmasının yapıldığı, sistematik hak ihlali haline gelen idari gözlem kurullarının keyfi kararları ile mahpusların koşullu salıverilme taleplerinin reddedildiği ve birçok kişinin keyfi bir şekilde defalarca infazının ertelendiği aktarılmıştır. İdari gözlem kurulları kararı doğrultusunda tahliye olan siyasi mahpus bulunmamaktadır. İdare mahpusların neden infazının ertelendiğini şeffaf ve denetlenebilir şekilde açıklamalıdır. Hala mevzuatta yeri tartışmalı olan hususlara infaz ertelenmesi birçok tartışmayı da beraberinden getirmektedir. Tüm başvurucular hastaneye sevk konusunda sorun yaşadığını aktarmıştır. Mahpuslar tarafından sevk esnasında ağız içi arama dayatıldığından sevklere çıkamadıklarını belirtmiştir. Mehmet Şirinkaya ağız içi arama dayatmasına karşı çıktığı için hastaneye sevk edilmediğini ve disiplin cezasına çarptırıldığını aktarmıştır. Yine İlhan Talay'ın da düşmeden dolayı kırıkları olmasına rağmen ağız içi aramayı reddettiği için hastaneye sevk edilmediği aktarılmıştır. Ağır hasta tutsaklarda ağız içi aramayı reddettiği için tedavilerin yapılmadığı aktarılmıştır. Tokat hapishanesindeki ağız içi arama nedeniyle mahpusların sağlık durumları riske atılmaktadır. Tokat hapishanesindeki mahpusların aciliyet gerektiren rahatsızlıklara hastaneye sevk edilmemesi ve önlem alınmaması ciddi hak ihlallerine neden olmaktadır. Bu anlamda nitelikli sağlık hizmetlerine erişimin sağlanması için gerekli girişimlerin ivedilikle başlatılması gerekmektedir. Cezaevi İdaresi asli olarak sorunları tespit ederek çözümlemelere yoğunlaşmalıdır. Sağlık sorunu yaşayan mahpusların ivedilikle hastaneye sevkinin yapılmasını talep ederiz. Yine adli suçlarda yatan kişilere sağlanan olanaklara göre iletişim daha az olduğu ve görüntülü görüşmelere ise izin verilmediği ve bu haktan yararlandırılmadıkları aktarılmıştır. Görüntülü görüşme, hapishane idaresinin mahpusların görüntülü arama imkanından faydalanma konusunda adli mahpuslar için uygularken siyasi mahpuslar için uygulanmaması, siyasi mahpusların e-görüşme yapma hakkını kullanılmaması ve siyasi mahpusların adli mahpuslara göre 20 dakika daha az telefon görüşmesi yapabilmesi AİS ayrımcılık yasağı ve eşitlik ilkesine aykırı teşkil etmektedir. Mehmet Şirinkaya da ağız içi aramayı reddettiği için hakkında disiplin soruşturması başladığını aktarmıştır. Mahpusların ifade özgürlüğü hakkını kullanırken cezai yaptırımlara maruz kalması hak ihlaline neden olmaktadır. İfade özgürlüğü kapsamındaki eylemlerden disiplin cezası verilemez. İdare bu konudaki yanlışından ivedilikle dönmelidir. Tüm idari birimlerin her kademesinin, denetim yetkisi bulunan idari kurumların ve yargı makamlarının, yine ilgili bakanlıkların ulusal ve uluslararası mevzuattan doğan sorumluluklarını yerine getirmelerini, sorunları ivedilikle çözmeleri ile Türkiye'nin mevcut infaz rejimi BM Mandela kuralları uyumlu hale getirilecek şekilde değiştirilmesini, terörle mücadele kanunu kapsamı bakımından infazda ayrımcılığa son verilmesini talep ediyoruz. İnceleme yapan ÖHD Urfa Şubesi Hapishane Komisyonu olarak ağır hasta mahpusların durumları, cezaevinin fiziki koşulları, Ve mahpuslara hukuka aykırı gerçekleştirilen muameleler, ihlal edilen hakları ile hapishanelerde yaşamın ağır tecrit koşullarına dönüşmüş olması hakkında etkili bir idari ve yargısal denetim sağlanması gerektiğini tespit etmiş bulunmaktayız. Buna ilişkin cezaevinde süregelen hak ihlallerinin giderilmesi adına ulusal ve uluslararası hukukun gerektirdiği şekilde bağımsız denetim mekanizmalarının oluşturulması için devlet yetkililerini derhal gerekli çalışmaları başlatmaya,